Selahattin Hocam merhaba.
Merhaba.
Tek Işık Spor Kulübü öğrencileri yine bir gurur yaşattı ilçemize. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bize bu mutluluğu yaşattıkları için sporcularıma çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı antrenör arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere Afşin'de yapılan okullar arası güreş seçmelerinde takım halinde birinci oldu takımımız. Sonra Maraş'ta takım halinde birinci olundu. Daha sonra Osmaniye'ye gidildi. Orada da bir birinci, bir ikinci, bir tane üçüncü ve dört, beşinci aldık. Burada daha iyi başarılar elde edilebilirdi aslında. Afşin'de yapılan seçmelerde 55 tane sporcumuzun takıma girmesine rağmen imkansızlıklardan dolayı ancak 25 tane sporcumuzu müsabakalara götürebildik. Buna rağmen bu dereceyi elde edebildik. Eğer imkanlar sağlanmış olsaydı, en azından maddi anlamda araç gereç yardımı yapılmış olsaydı bir en az 30 tane daha sporcumuzla bu müsabakaya katılmış olacaktık ve başarımız bir kat daha artmış olacaktı. Belki onların içerisinden şampiyonlar çıkacaktı. Hak kazanmalarına rağmen 30 tane güreşçi kardeşimizi müsabakalara götüremedik. Bunun ezikliğini ve üzüntüsünü yaşıyoruz. Bir Afşin olarak bu sporcu kardeşlerimize sahip çıkılmasını bekliyoruz. Yani bunlar büyüklerimiz her gündem oluştuğunda genç kardeşlerimizin sokaklarda kötü alışkanlıklarla bulaştığını, hatta uyuşturucunun ilkokullar seviyesine kadar inildiğinden bahsediliyor. Oysa bu genç kardeşlerimize imkanlar sağlandığında bu genç kardeşlerimizin sokaktan alınıp dünya minderlerine nasıl çıkarılabileceğini biz daha önce Afşin insanına, Türk milletine yaşattık. Çıkardığımız şampiyonlar tarihte herkes biliyor. Türk milli takımının iskeletini oluşturan bir Tek Işık Spor Kulübü bugün bu hallere düşmemeliydi. Bu bizim son derece üzüyor. Bu konuda yetkililerin bize destek olmasını bekliyoruz.
Bu dereceler Tek Işık Spor Kulübü'nün tekrar ayağa kalkıyor gibi bir izlenim verebilir mi hocam?
Kesinlikle, yani burada zaten o potansiyelimiz var Allah'a şükür. Yani Afşin'de genç kardeşlerimize imkanlar verildikten sonra nelerin başarılabileceğini gösterdik. Her zaman bu potansiyel var. Bu imkansızlıklara rağmen bu şampiyonları Afşin'den biz çıkarabiliyoruz. Dediğim gibi 55 tane sporcunun müsabakaya katılmaya hak kazanmasına rağmen, Maraş'ta derece yapmasına, takım halinde şampiyon olmasına rağmen ancak bunlardan 25 tanesini Türkiye şampiyonasına götürme imkanını bulabildik. Oysa 30 tane sporcumuz içerisinden birçok şampiyonlar da çıkabilirdi. Bize bu imkanları sağlandığı zaman biz Afşin'e daha güzel şeyler hediye edebileceğimize inanıyor ve düşünüyoruz.